Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle GTA Online'da market soygunları yapacağız. Ardı ardına birkaç tane yapmayı düşünüyorum. 10-15 dakikalık bir video olacak. Zaten ilk videom. İlk videom olduğu için de destek olmak için abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Zaten eski kanaldan tanıyan vardır beni. Şöyle gidelim bakalım. İlk marketimize gidiyoruz. Hadi inşallah şöyle güzel paralar kaldırırız. Lan bir saniye.
Blue Ark. Hello from the Blue Ark to your lonely.
Lan. Tamam. Lan.
I know.
Yanlışlıkla radyoyu açıp durmasam çok güzel olacak da. Şöyle çekelim. Direkt kaçmak için.
Come in, good prices. Oh God, no, please!
Hadi bakalım. Çabuk. Ve görelim paraları hadi.
Okay, I'm going as fast as I can. No, please, I am moving as fast as I can.
Daha hızlı yapabilirsin. Hadi lan. Doldur şunları. Hadi bakalım. Güzel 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 güzel. Bakalım ne kadar gelecek. Kaç bin gelecek?
That's all I have. Just take it. Ah, okay, yes.
1700 mü?
I can give you the money.
Lan. Sıkmaya başladık. Adamın tabancası varmış. Vay be. Keşke vursaydım adamı. Neyse gidelim bakalım. İyi ölmedik yani. Ölsek çok komik olurdu. Adamı soyduktan sonra ölmek. Ölmedik yani, güzel oldu. Şöyle gidelim bakalım. Normal banka isti yapacaktım ama şu anda hiçbir arkadaşım açık değil ve daha az önce video denemesinde 30 dakika boyunca adamı bekledim böyle, hani birkaç kişinin gelmesini. De herkes davet ediyorum, hani oyundaki tanıdığım tanımadığım herkese. Kimse gelmedi. Ben de o yüzden öyle olunca market soygununa geçtim. Yalnız önümde polis vardı ve aranmam gitti. Vay be. Çok mantıklı. Kesinlikle çok mantıklı bir oyun. Şimdi şuna gidelim. Hemen ardı ardına bir 3-4 tane yapalım. İlk video olduğu için kısa tutacağım ve beğenirseniz devam ederiz yine böyle market soygunlarına gidelim. Bakalım. Arabayı çizdirdik de gerçi arabanın vurmadığımız yanı kalmamış zaten. Şöyle bırakalım arabayı. Binmemiz kolay olsun.
We have cameras, just so you know. Whoa! Oh shit! Take it easy, I'm doing it! I can't go any faster!
Hadi.
Please!
Hadi hadi çabuk. Polisler geliyor.
Now please just go! Oh, how original!
Adamın pompalısı varmış. Dur ben seni soymaz mıyım? Bekle bekle. Seni yazdım ben. Ben seni yazdım. Geliyorum lan oraya.
Oh, come on!
Ne olursa olsun geliyorum oraya. Dur bekle sen bekle. Yapabilirsem o arkaya bir efekt yapmaya çalışırım. Az önce adamın beni pompalıyla şey yaptığı sahneyi. Yapamazsam da yapmam. Şöyle gidelim bakalım. Nerede lan bu adam? Soyulmuyor mu? Lan parayı almadım ki. Adam da ölmedi ya. Gitti boş boşuna. Bir videonun kaç dakika olduğuna bakayım. İyi. Güzel. Gidelim bakalım. Şimdi bu sefer artık adamı en son öldüreceğim. Demek ki bunların silahları var yani. Çete bunlar. <laughs> Marketçiler çetesi diye. Marketçiler çetesi cidden bayağı adamları vuruyor. Bir de pompalıyı çıkartıyor. Yani tabanca falan değil. Direkt pompalıyı çıkartıyor. Çifte böyle. Şuradan dönelim. Of, çok güzel drift attı. Evet, gidelim bakalım. Bu sefer ne olacak? Bu sefer hangi marketçi çetesi üyesiyle karşılaşacağız? Şu ana kadar iki Çinli soyduk. Bir Çinli soyduk. Diğeri bizim kafamıza sıktı pompalıyı direkt zaten. Bakalım bu nasıl gidecek bu soygun. Hep birlikte göreceğiz. Arkada kaldı.
Whoa! And here comes the very first customer of the day. Hold on, please. I'm emptying it. I'm hurrying, I'm hurrying.
Sigaraları da patlatalım. Of, nasıl uçuyor. Vurmasam mı diye düşünüyorum ama sonra bunlardan silah çıkıyor.
I really
O yüzden güvenemedim. Bir an vurmasam diye düşündüm ama sonra onlar bizi vuruyorlar. O yüzden vurulmadan önce vurmak lazım.
Şöyle gidelim. Bir yandan da bundan sonrakini işaretleyeyim. Nereye gidelim? Şurası uygundur. Bundan sonrakini de işaretledik. Güzel oldu. Adamlar barikat kurmuş. Market soygunu barikat. Helikopter. FBI. Güzelmiş. Polisleri atlatabilirsek çok güzel olacak. Şimdi neredeydi diğer markete gidelim. Bir saniye lan, bunlar kıstırdılar bizi şu anda. Şimdi marketin yanından geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Adamları bırakmadık peşimizi. Devam edelim. Bir de helikopterle geliyor. Evet. Lan 2000 dolar için yaptığımıza bak lan. Yani dikkat etmedim de aldığı para. Büyük ihtimalle 2000 dolar falan almışızdır. Yaptıklarına bak. Bak gidelim. Şu ilerideki polis döndü zaten. Şöyle gidelim. Lan geri geliyor, geri geliyor. Bak. Tamam, gittiler. Evet. Serimize devam edelim. Yani market soyma serimizi. Hadi bakalım. Oh, güzel sövdü. İyi ki bir çarptık yani. Girelim.
Why, hello.
Lan bu az önceki adam değil mi? Ya da abisi. Aynen. Kardeşini az önce öldürdüm biliyor musun? Birazdan seni de öldüreceğim. Şimdi yavaştan başlayalım. Hadi boşalt.
Oh no, how many times in 1 month? I know the drill, okay? Calm down. I'm doing my best.
Hadi hadi. Hadi çabuk ol, çabuk çabuk çabuk. Bu adamı sıkmayacağım ya. Kardeşini öldürdük adamı.
That's every last cent, I swear. I got something for
Lan adamın Uzi'si varmış. Lan işte güvenmeyeceğim böyle adamlara. Adamlar marketçiler çetesi. FBI'dan bile daha güçlü adam. Lastiğe sıkmayın ya. Lastiğe sıkmayın.
Kusura bakmayın ama siz beni ne yap yakalarsınız. Hadi bakalım. Yakalayın lan yiyorsa. Yiyorsa yakalayın. Yiyorsa gelin. Şöyle gidelim. Gidelim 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 hadi. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada sadece soygun sıkıcı olur diye bundan sonra bir veya iki tane motor yarışı yaparız. Öyle bitiririm videoyu. O zaman video daha eğlenceli olur. Çeşitli ve içerik olduğu için. Şöyle gidelim. Şu polislerden bir kurtulalım. Bu arada sadece GTA 5 çekmeyeceğim kanalda. Çoğu oyunu çekmeyi düşünüyorum. Zaten o yüzden eski kanalımı bıraktım. Eski kanalım sadece bir Minecraft kanalıydı. Bu arada adamlar beni yakalamaya inandı. Galiba bundan sonra olacak ama neyse. Kaçarız. Dediğim gibi çoğu oyunu çekeceğim yani. Sizin de önerileriniz varsa söylersiniz. Gidelim şöyle. İleriden gelebiliyormuşuz. Ama lan polis düşmüş. Şuradan barikat kurmuşlar. FBI. Lanet olası federaller peşimizi bırakmıyor. Gidelim şuradan. Abi burada da oyuncu bize şey kurmuş. Demek ki aramızda bir federal ajanı var. Şöyle şuradan kaçarsak. İleride polis gözükmüyor şu anda. Güzel oldu. Gidelim gidelim. Bu arada çok iyi makas atabiliyoruz. Şöyle gidelim. Tamam. Ben lanet olası federaller burada da beni bırakmadılar. Gidelim. Hadi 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 hadi. Evet, patlamış plastik. Yeni fark ettim. Daha yeni mi patladı bilmiyorum ama ben yeni fark ettim. Şöyle şu polisin arkasından gidelim karakola gidelim. Lan. Ya bak geri gördüler. Kaçamayacak mıyız ya? Arabayı durduramam yani, teslim olsam da öldürüyorsunuz. Kelepçeleyip içeri almıyoruz yani, direkt sıkıyorsunuz. O yüzden zaten teslim olmam size artık. Hadi.
Lan nereye kaçacağız? Oo. Orada arabanın da içine ettik. Gidiyorlar. Şehir dışına gidiyor. Hadi. Exit on yazıyor. Büyük ihtimalle çıkış bu tarafta. Evet. Arkadaşlar. Şu tarafa gidelim. Yakınlarda bir şey olsa ne denir ona, Los Santos Custom olsa güzel olur çünkü şu tekeri tamir ettirmem lazım. Şöyle gidelim. Şuradan sağa dönelim. Tamam, kurtulacağız galiba. Heh, kurtulduk. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi önce bir şu parayı bir depozitleyelim. Ondan sonra videoyu durdururum, şey yaparız. Lan tıklama şeyi orta parmak. <laughs> Ne şuradan main menü deposit. Şunu geçirelim banka hesabımıza. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu bir Los Santos Custom'a götürüp tamir ettirip ondan sonra da bir yarışa gireceğim. Araba veya motor. Hangisi olursa ondan sonra tekrardan sizinleyim. Arkadaşlar video 15 dakika olmuş. Upload etmesi bunun bile bayağı uzun süreceği için yarışı bir sonraki videoda yapalım. Onda da yani bütün bölümü <clears throat> 15 dakika boyunca yarışın üstüne şey yaparım. Genel videolar 15 dakika olacak çünkü internetim pek iyi değil. Yüklemesi sonra sıkıntı oluyor. <clears throat> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.